Merhaba Nehera'nın dostları. Hiç fark ettiniz mi? En büyük savaşlar sessizce kazanılır. Ne bağırırsın, ne açıklarsın. Sadece güçlenirsin. İçten, sessiz, derin. Hiç fark ettiniz mi? Denge sabit kalmak değil, kırılmadan esnemek, severken vazgeçmek, vazgeçerken de sevmeye devam edebilmek. Ve bazen o büyük adımı atarsın. Hazır olmadan, korkuyla. Ama Joker ters döner. Çünkü bu içten gelmedi. Yıldız kaybolduğunda dilek tutmazsın. Ama belki de yolu kaybetmeden yıldızın kıymeti anlaşılmaz. Sonra bir gün güneş doğar ama dışarıda değil, içinde. Ve artık senin ışığın sana yeter. Tarot bir ayna, gerçek ışık sensin. Peki sizin hiç fark ettim mi ki dediğiniz durumlar oldu mu? Olduysa yazar mısınız?